50. Bölüm Cehennemin yapısı ve azabı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapı için birer grup ayrılmıştır. Ayet-i Kerime'nin metninde geçen cüz kelimesi kısım, taife ve grup manasındadır. Kapılardan murat da üst üste olan cehennemin 7 tabakasıdır. İbn-i Cüreyc radıyallahu anh şöyle der. Cehennem 7 tabakadır. Bu 7 tabaka sırasıyla cehennem, laza, hutame, sair, sakar, cahim ve haviyedir. İlk tabaka tevhid ehli günahkarlar için, ikinci tabaka Yahudiler için, üçüncü tabaka Hristiyanlar için, dördüncü tabaka yıldıza tapanlar için, beşinci tabaka ateşe tapanlar için, altıncı tabaka müşrikler için ve yedinci tabaka da münafıklar içindir. En üstteki cehennem tabakası en hafif olanıdır. Sonra alttakiler sırasıyla artarak gider. Ayet-i kerime birkaç şekilde tefsir edilmiştir. Bir tefsir şöyledir. Allahu Teala Celle Celaluhu şeytana uyanları 7 kısma ayıracak, bunlardan her birini cehennemin ayrı bir tabakasını yerleştirecektir. Zira küfür ve günahın mertebeleri farklı farklı olup buna göre cehennemdeki dereceleri de birbirinden farklı olacaktır. Diğer bir tefsir şöyledir. İnsanın günah işlediği azalarının sayısına uygun olarak cehennem de 7 tabakaya ayrılmıştır. Göz, kulak, dil, mide, tenasül organı, el ve ayaklardan ibaret olan bu 7 organ bütün kötülüklerin kaynağı ve sebebidir. Bu sebeple varacağı yerde 7 kapılı olarak takdir edilmiştir. Hz. Ali kerremallahu veçhe şöyle der. Cehennem üst üste 7 tabaka halindedir. Önce ilk tabaka dolar, sonra ikinci, arkasından üçüncü tabaka dolarak tamamı doluncaya kadar devam eder. Buhari Et-Tarihul Kebir'inde ve Tirmizi İbn Ömer radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Cehennemin 7 kapısı vardır. Bu kapılardan biri ümmetime silah çekenlere ayrılmıştır. Et-Tabarani El-Mu'cemul Evsat'ta rivayet eder. Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her zamankinden farklı bir zamanda geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu karşıladı ve dedi ki: Ey Cibril, neden yüzünün renginin değişmiş olduğunu görüyorum? Cibril aleyhisselam şöyle dedi: Allahu Teala Celle Celaluhu cehennemin körükleri hakkında sana bilgi vermemi emretmiş olmasaydı sana gelmezdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Ey Cibril, öyleyse bana cehennemin vasıflarını anlat. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam cehennemi şöyle anlatır.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cehennemin 1000 yıl yakılmasını emretti. 1000 yıl yakıldı, sonunda bembeyaz oldu. Sonra yine yakılmasını emretti. 1000 yıl daha yakıldı ve kıpkırmızı oldu. Yine yakılmasını emir buyurdu. 1000 yıl daha yakıldı ve kapkara oldu. Şimdi o simsiyah ve kapkaranlıktır. Kıvılcımları ışık saçmaz ve alevi de hiç sönmez. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, şayet cehennemden iğne deliği büyüklüğünde bir delik açılsa, yeryüzünde bulunanların hepsi tamamen ölürlerdi. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, cehennem bekçilerinden biri yeryüzündekilere görünse, yüzünün çirkinliğinden ve kokusunun ağırlığı yüzünden dünya halkının tamamı ölürdü. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de özelliklerini anlattığı cehennem ehline ait zincirlerden birinin halkası dünyadaki dağlardan birinin üzerine bırakılsaydı onu eritip bitirir ve yerin merkezine varıncaya kadar aşağı inerdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu kadar yeter ey Cibril, yoksa kalbim parçalanacak, öleceğim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama baktı, onun ağladığını görünce dedi ki, Cenab-ı Hakk'ın katında öyle bir makamın olduğu halde sen de mi ağlıyorsun? Neden ağlamayayım ki? Asıl benim ağlamam gerekir. Belki Allahu Teala'nın ezeli ilminde şu anda bulunduğum halden başka bir haldeyim. Bilemem. Belki Allahu Teala beni iblisi tabi tuttuğu imtihanın benzeri bir imtihana tabi tutar. Halbuki iblis de önceleri önde gelen meleklerden biriydi. Bilemem, belki de Harut ile Marut'un başına gelen imtihan benim de başıma gelebilir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam ile birlikte ağlamaya başladılar. İkisinin ağlaması şu nida gelinceye kadar devam etti. Ey Cibril ve ey Muhammed! Allahu Teala ikinizi de kendisine isyan etmekten emin kılmıştır. Bundan sonra Cibril aleyhisselam tekrar semaya yükselir gider. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dışarı çıkar. Yolda gülüp oynayan ensardan bir topluluk ile karşılaşır. Onlara şöyle der: Cehennem arkanızda sizi bekliyorken sizler gülüyor musunuz? Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Boğazınızdan ne su ve ne de yemek geçerdi. Yüksek dağlara çıkar, adeta böğürürcesine Allah'a yalvarırdınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri üzerine şöyle nida geldi. Ey Muhammed! Kullarımı ümitsizliğe düşürme. Ben seni zorluk çıkarıcı olarak değil, müjdeci olarak gönderdim.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, orta yolu tutun ve Allah'a yakınlaşmaya çalışın. İmam Ahmed bin Hanbel şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama şöyle der. Neden Mikail'in güldüğünü hiç görmüyorum? Cibril aleyhisselam der ki, cehennem yaratılalı beri Mikail hiç gülmedi. Müslim şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet günü cehennem getirilir. Üzerinde 70.000 halat vardır ve her bir halatı 70.000 melek çeker.